Saksı değilim ben. Ben Erol Büyükburç'um.
Tabii ki Erol abi.
Yani.
Allah.
Ne dedin sen? Ha? Ne dedin sen? Ha? Ha?
Bir insan neden bu hale gelir ve çözümü nedir? Hadi inceleyelim. Hızlıca ufak bir anatomiyle giriş yapalım. Burası prefrontal korteks. Stratejik kararlar aldığımız, mantıksal düşünmemizi, sosyal davranışlarımızı şekillendiren yargı ve değerlendirme bölümümüz. Bu konuya Phineas Gage'in başına gelenler örnek olarak verilebilir. Bu kişi bir demiryolu işçisi. Barut ve demir çubuklarla taşları patlatıyor. bin sekiz yüz kırk sekiz yılında ise bu patlamalardan birinde bu demir çubuk sol yanağının oradan girip kafatasının üstünden çıkıyor. İlginçtir, ölmüyor ve aynı şekilde yaşamına devam ediyor. Fakat önemli bir fark var. Karakteri değişiyor. Önceden planlı, programlı, saygılı bir kişi olan Phineas, sonrasında küfürbaz, umursamaz bir adama dönüşüyor. Kazadan on üç yıl sonra da sefalet içinde ölüyor. Öyle bir karaktere dönüşmesinin sebebi demir çubuğun prefrontal korteksine zarar vermesi. Burası da duygusal merkezimiz olan limbik sistem. Korteksten daha ilkel bir bölüm. Ayrıca savaş ya da kaç tepkilerini verdiğimiz bölüm. Bunların nasıl çalıştığını bir örnekle açıklayalım. Tarih öncesi çağlardan bir insan düşünelim. Bu insan uzakta bir ayı gördüğü zaman amigdaladan geçen uyarılar hem prefrontal kortekse hem de limbik sisteme gönderiliyor. Böylece biraz heyecanlanmış olsa da mantıklı düşünebiliyor. Bu ayı tek mi? Etrafta yavruları var mıdır? Beni gördü mü? Bana ulaşabilir mi? Gibi gibi. Ama aynı ayı doğrudan arkasında belirseydi, işte burada amigdaladan geçen uyarılar prefrontal korteksi es geçiyor ve doğrudan limbik sisteme gönderiliyor. Böylece mantıklı düşünme işlemine gerek duyulmadan adrenalin, kortizol gibi hormonların da yardımıyla doğrudan savaş ya da kaç tepkisi oluşuyor. Günümüzde bu kadar fiziksel tehditle karşılaşmıyor olsak da psikolojik tehditle karşılaşma olasılığımız çok yüksek. İşte bir yerden sonra da fiziksel tehdide de psikolojik tehdide de verdiğimiz tepkiler aynı oluyor. Yani eğer fazla öfkelendiysek beynimizin mantıksal düşünen kısmı kapanıyor ve yirmi otuz dakika boyunca hormonlarımızla baş başa kalıyoruz. İşte genelde de tam bu aralıkta aldığımız kararlar, söylediğimiz şeyler, hareketlerimiz, yaptıklarımız sonrasında pişman olacağımız şeyler oluyor. Yani beynimizin mantıksal düşündüğümüz kısmını kullanamadığımız için öfkeyle kalkan zararla oturuyor. Öfkelenmek hem sosyal ilişkilerimize hem de kendimize zarar veriyor. Yapılan bir araştırmada sürekli öfkelenen insanların bağışıklık sisteminin daha zayıf olduğu ve kalp krizine yakalanma olasılıklarının yüzde dokuz daha fazla olduğu belirlenmiş. Az önce de bahsettiğim gibi hormonların etkisinin geçip normal düşünebilen bir insan haline gelmemiz yirmi otuz dakikayı bulabiliyor. İşte bu yüzden eğer biz sinirlendiysek ya da sinirlenmiş bir insanla ilgilenmek durumundaysak o kişiye bir yirmi otuz dakika tanımalıyız ki beyin fonksiyonları tekrar yerine gelsin ve mantıklı olarak düşünebilsin. Kısa vadede yapılabilecek şeylerden bir tanesi nefesimize odaklanmak.
Bunu yaptığımız, derin nefes aldığımız zaman hem adrenalinin etkisiyle hızlanmış olan kalbimizin normale dönmesine yardımcı oluyoruz,
Bir korku, iki ardinal. Ardinal bir hormon.
hem de bizi sinirlendiren, öfkelendiren o durumdan bir nebze de bir anda olsa uzaklaşmış oluyoruz. Kısa vadedeki diğer yöntem de durum analizi yapmak. Örneğin şu anda sinirleniyorum çünkü şu şu sebepten dolayı gibisinden kendimizi rasyonel düşünmeye, mantıksal düşünmeye zorlarsak beynimizin kapanmış olan rasyonel düşündüğümüz, mantıksal düşündüğümüz kısmını tekrardan aktive ederek hayata dönmesine, geri dönmesine yardımcı oluyoruz. Uzun dönemde yapılabilecek şeylerden bir tanesi egzersiz. Ki zaten bunun önemini artık hepimiz biliyoruz. Egzersizle birlikte adrenalin, kortizol gibi hormonların etkisi azalmaya başlıyor ve vücutta birikmiş olan stres atılıyor. Birikmiş olan stres atıldığı için de duygularımızı kontrol etmemiz kolaylaşıyor ve anlık öfke patlamaları yaşama ihtimalimiz azalıyor. Bu arada egzersiz derken de yüz kırk kilo squat yapmaktan bahsetmiyorum. Yürüyüş yapmak da bir egzersiz. Önemli olan düzenli bir şekilde uygulayıp etkilerini görebilmek. Uzun dönemde etkili taktiklerden bir tanesi de yazmak. iki bin sekiz yılında kronik ağrı çeken hastalarla yapılan bir araştırmada dokuz hafta boyunca yaşadıkları öfkelenmeleri yapıcı bir şekilde ifade ederek yazan grupta dokuz haftanın sonunda ağrılarını, depresif modlarını daha iyi kontrol ettikleri ve ağrı şiddetlerinin azaldığı gözlemlenmiş. Yani stresli bir durumdaysak, sürekli öfkelenmeler, öfke patlamaları yaşıyorsak günlük tutmak iyi bir çözüm olabilir. Bu arada günlük tutmak derken bu sevgili günlük saçmalığından bahsetmiyorum. Hissettiklerimizi, duygularımızı derinlemesine analiz ederek kişisel bir terapi gibi sebepleriyle, sonuçlarıyla, kabullenmelerimizle, çözümlerimizle detaylı bir şekilde yazmak. Yani bir nevi kendimize sohbet ediyormuşuz gibi. Zaten insan kendisiyle sohbet ettiğinde konu konuyu açar. Yazdığımız zaman nelerin bizi gerdiğini, nelerin vücudumuza stres biriktirdiğini çok daha rahat derinlemesine analiz edebildiğimiz için çok daha kolay bir şekilde çözümler üretebiliyoruz. Zihnimizi her durumda sakin kalacak şekilde eğitmek bizim elimizde. Öfkelenmek, sinirlenmek değil, her durumda sakin kalabilmek bize yarar sağlar. Çünkü öfkeyle kalkan zararla oturur. Umarım faydalı olmuştur. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz.
Non dargli la schiena, lui fa i cavoli suoi. <clears throat> Vieni Ale, vieni, vieni. Guarda che il ven. Adesso ne hanno tanti, non pensi che venga a casa.